Kayıp Saatin Sırrı onuncu Bölüm. İstanbul'a dönüş. Dedektif Mert Yalçın, Viyana'daki operasyonun ardından İstanbul'a geri dönüyordu. Gözleri boğazın sisli sularına takılırken, aklında tek bir düşünce vardı. Obscura'nın tamamen yok olduğunu sanmıştım, ama gölgeler hala burada. Havalimanında onu bekleyen tek kişi vardı, eski dostu ve polis müfettişi Selim Kara. Mert, hoş geldin. Avrupa'dan döndün ama İstanbul hala tehlikede, dedi Selim. Ne oldu, diye sordu Mert. Selim, elindeki dosyayı uzattı. Son haftalarda İstanbul'da gizemli kayıplar ve tarihi belgelerin çalınması arttı. Obscura'nın kalıntıları buraya sızmış olabilir. Tire tire tire. Yeni tehdit. Mert, dosyayı açtı. İçinde son derece ilginç bilgiler vardı. Beyoğlu'nda eski bir yalı, gizli toplantılar için kullanılıyor. Osmanlı arşivlerinden çalınan küçük ama kritik belgeler kaybolmuş. Şüpheli kişiler arasında, Viyana'daki bazı Obscura kaçakları da gözlemlenmiş. Mert'in aklı bir anda Elena'ya gitti. Ya o, Avrupa'da kalmış olamaz mı, diye düşündü. Tire tire tire. Beyoğlu yalısı. Mert ve Selim, gece vakti Beyoğlu'na gittiler. Yağmur şehri ıslatıyordu, sokak lambaları titrek ışık veriyordu. Yalının önünde, gölgeler hareket ediyordu. Mert silahını çıkardı ve yavaşça içeri girdi. İçeride bir grup maskeli adam vardı. Masanın üzerinde İstanbul'un tarihine dair belgeler ve Osmanlı günlüklerinden bazı parçalar duruyordu. Tire tire tire. Elena'nın sürprizi. Tam operasyonu başlatacakken, Elena kapıdan içeri girdi. Mert, buraya gelmem gerekiyordu. Sadece seni uyaracağım. Yoksa seni kaybedebilirim, dedi. Mert şaşkındı. Yanımda mı yoksa, bize karşı mı çalışıyorsun? Elena kararlı bir şekilde yanıtladı. Hayır. Ama Obscura'nın bazı kalıntıları hala buradaydı. Onlarla başa çıkmamız lazım. Tire tire tire. Yeni hesaplaşma. Beyoğlu yalısında Mert, Elena ve Selim bir süre çatıştıktan sonra maskeli grubun liderini yakaladılar. Adam kaçmaya çalıştı ama Mert'in dikkatli planı sayesinde yakalandı. Lider, Obscura'nın İstanbul'daki kalıntılarının başında olduğunu ve Avrupa'daki operasyonlardan sonra burayı yeniden organize etmeye çalıştığını itiraf etti. Avrupa'da kaybettik ama İstanbul hala bizim için bir başlangıç noktası. Tarih hala bizim kontrolümüzde olacak.
Tire tire tire. Yeni başlangıç. Gece bittiğinde, Mert Boğaz'a karşı durdu. Elena yanına geldi ve sessizce söyledi. Bu iş bitmedi, ama birlikte İstanbul'u koruyabiliriz. Mert derin bir nefes aldı. Obscura'nın gölgeleri hala burada, ama artık hazırız. İstanbul'da artık benim alanım. Dosyanın kapağına yazdığı son not. Obscura İstanbul operasyonu başladı.